Geçtiğimiz günlerde Van'daki mazbata verilmemesinden dolayı Esenyurt'ta yaşanan sokak olaylarında Recai Uygun kardeşimizin balkonunda Milliyetçi Hareket Partisi bayrağı asılı olduğu için e, evi taşlanmıştı. Bu anlamda kendisine bir geçmiş olsun ziyaretinde bulunduk. Tabii ki biz bu tür olayların şiddetle karşısında olduğumuzun altını çizmek istiyorum. Türkiye'de hiçbir hak talebi, hiçbir hak ve özgürlük talebi kamu düzenini bozmaya, sokakları ateşe vermeye ve bir evi taşlamaya asla bir haklı gerekçe olamaz. Bunun altını özellikle çizmek istiyoruz. Türkiye'deki her hak talebinin adresi demokratik siyasettir. Bu anlamda bir hak talebi yapacak olan, bir hak ve özgürlük talebi yapacak olanların adresi her zaman için demokratik siyaset olmalıdır. Bu anlamda biz sokakların ateşe verilmesine, kamu düzeninin bozulmasına her zaman karşı çıkacağız. Bunu da asla bir hak ve özgürlük talebi olarak görmeyeceğiz. Bu sokaklar bizim, bu mahalleler bizim, Esenyurt bizim, İstanbul, Türkiye bizim, seksen beş milyonun kardeşliğine emanettir bu değerler. Onun için bu değerleri bozmayacağız. Bu kardeşliği yaşatmaya gayret göstereceğiz değerli dostlar. Buradan ben bütün siyasi partilere, bütün vatandaşlarımıza bir çağrıda bulunmak istiyorum. Siyaseti, siyaseti asla bir kavga aracı olarak görmeyelim. Sel gider, kumu kalır atasözünden hareketle siyaset gelir geçer, seçimler gelir geçer ama bizim bu sokaklardaki komşuluklarımız her zaman için bakidir. Bizim bu ilçelerdeki kardeşliğimiz her zaman için bakidir. Bu anlamda bu kardeşlikleri, bu hukukları yaşatmaya gayret gösterelim diyorum. Tekrar Recai Uygun kardeşimize geçmiş olsun diyor. Bu e, olayı da şiddetle kınadığımızı tekrar ifade etmek istiyorum.